Merhabalar. Hepimizin içinde cevapları saklı bir kütüphane var. Bilinçaltı zihnimiz. Ve bu kütüphane size hayatınızın yönünü değiştirebilecek bir mesaj taşımayı bekliyor. Bugün kendinizi daha önce hiç hissetmediğiniz kadar güçlü ve hayata karşı daha da hazır hissedeceğiniz bir yöntemle bilinçaltı zihninizin size vermek istediği bu mesajı nasıl alacağınızı öğreneceksiniz. Bu uygulama sizi heyecanlandıracak ve bilinçaltı zihninizle bir köprü kurmanıza imkan sağlayacak. Uygulamaya başlamadan önce yanınıza bir kağıt ve kalem almayı unutmayın. Çünkü birazdan bilinçaltınızın size vereceği mesajı bu kağıda yazmanız gerekecek. Hazırsanız başlayalım. Şimdi senden sessiz ve mümkün olduğunca karanlık veya loş ışıklı bir yere geçmeni istiyorum. Ve en az on beş dakika boyunca seni kimsenin rahatsız etmeyeceğinden emin ol. Ve sonra sırtın dik olacak şekilde otur veya uzan. Vücudunda kasılan en ufak bir yer olmayacak şekilde rahat bir pozisyon al kendine. Unutma, bu süreç tamamen senin kontrolünde olacak ve söylediklerimi yapmayı başardığında bilinçaltı zihninle bir temas kurmuş olacaksın. Ve bu temas hayatında tam bir dönüm noktası yaratacak. Şimdi gözlerini kapat ve derin derin sana tarif edeceğim gibi nefesler al. Nefesini alırken burnundan nefesini içine doğru çek ve dörde kadar say. Aynen şu şekilde. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört. Sonra birden yediye kadar sayarak bu nefesi içinde tut. Aynen şu şekilde. bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı, bin yedi. Ve sonra da sekiz saniye boyunca bu nefesi yavaşça ağzından ver. Aynen şu şekilde.
bin bir, bin iki, bin üç, bin dört, bin beş, bin altı, bin yedi, bin sekiz. Sana öğretmiş olduğum bu teknikle şimdi senden ardı ardına altı güçlü derin nefes alıp vermeni istiyorum. Nefes alıp verirken bir yandan da beni dinlemeye devam et. Her nefes alışında bembeyaz bir ışığın bedeninin içine dolduğunu, bu bembeyaz ışıkla içinin huzur ve rahatlıkla dolup taştığını imgele. Ve yine her nefes verişinde nefesini tutarken içinde biriken öfke, nefret ve aklına gelebilecek her türlü negatif duygunun birikerek nefesinle birlikte simsiyah bir ışık şeklinde vücudunu terk edip gittiğini imgele. Ve sana anlattığım gibi bir yandan beni dinlerken bir yandan da derin derin nefes alıp vermeye devam et. Nefes alış verişlerinin sayısı altı olduğunda uygulamamıza başlayacağız. Şimdi senden kendini parlak ve güneşli bir alanda, huzur içerisinde, etrafta kuş sesleriyle birlikte yürüdüğünü imgelemeni istiyorum. Yürüyüş yaptığın bu sessiz, sakin ve huzurlu alan senin bilinçaltı zihninin bahçesi. Yürüyüşüne devam ederken bahçenin tam ortasında üzerinde cevaplar yazılı parlayan bir kutu fark ediyorsun şimdi. Bu kutu bilinçaltının sana iletmek istediği o bahsettiğimiz mesajı taşıyor.
Şimdi senden kutunun yanına gelerek, kutunun üzerine ellerini koyarak hissetmeni istiyorum. Dokunduğunu, sıcaklığını ve gözlerinde parlaklığını görmeni istiyorum. Merakla ellerini kapağının üzerinde dolaştırıyorsun. Bunu yaparken zihninde imgelemeni istiyorum senden. Şimdi kutuya uzanmış elinle kutuya dokunurken kendine şu soruyu sor. Hayatımdaki en önemli mesaj şu anda nedir? Alacağım hangi mesaj hayatımda bir dönüm noktası ortaya çıkartabilir? Şimdi yavaşça eğilerek iki elinle birlikte kutunun kapağını sağından ve solundan tutarak yavaşça kutunun kapağını açtığını imgele. Kutuyu tam açarken o açılma anında bir görüntü, bir his, belki de bir ses hissedeceksin. Bu ani, kısa ve basit bir şey olabilir. Asla küçümseme. O anda ne hissedersen tam da o. Kutunun içindekileri görmeye, duymaya hazır ol. Şimdi kutuyu açtın ve içindeki mesajı gördün veya duydun. Bu bir kelime bile olabilir. Cesaret, bolluk veya değişim ya da bir cümle olabilir. Hayallerin için harekete geç veya geçmişi geçmişte bırak gibi. Sen her ne duyar ve görürsen işte tam da o. Bu mesajı net bir şekilde hissettiğinde senden gözlerini açmanı ve yanında getirmiş olduğun kağıda gördüğün, duyduğun şey her neyse onu detaylıca yazmanı istiyorum. Mesajın karmaşık olması gerektiğini asla düşünme. İlk gelen şey neyse mesaj da odur. Ve o mesaj senin içsel rehberliğinin bir parçasıdır.
Bu mesajı duyduğunda veya gördüğünde ve sonrasında yazarken vücudunda bir sıcaklık, hafif bir titreşim ya da bir rahatlama hissi yaşayabilirsin. Bu his bilinçaltının seninle bir bağlantı kurmuş olduğunun işaretidir. Artık bilinçaltı zihninin sana vermiş olduğu mesajı elinde tutuyorsun. Ama şimdi bu mesajı nasıl yorumlayacağını düşünme zamanı. Yazmış olduğun veya duymuş olduğun mesajı yüksek sesle oku veya kendine tekrar et ve sana ne hissettirdiğini tam anlamıyla mesajın sende nasıl bir çağrışım yarattığını anlamaya çalış. Sonrasında bu mesajı bir olumlama gibi veya olumlamanın içinde kullanabilirsin. Örneğin cesaret kelimesi ise duyduğun veya gördüğün, her gün kendi kendine şu olumlamayı yazıp tekrar edebilirsin. Cesur bir şekilde hayallerimin peşinden gidiyorum. Eğer bir hedef veya yön hissediyorsanız bu mesajla, mesajın sizi harekete geçirmek için bir ateşleyici olduğunu unutmayın. İnanılmaz bir deneyim, öyle değil mi? Sizinle paylaşmış olduğum bu uygulamayı düzenli olarak yapabilir ve her seferinde farklı farklı mesajlar alabilirsiniz. Soracağınız soruları değiştirebilir ve o kutunun içerisinde çok farklı sonuçlar ve cevaplara ulaşabilirsiniz. Peki kutunun içinden sizin için ne çıktı? Aldığınız mesajı yorumlara yazarak diğer insanlara da ilham olabilir, onların hayatına bir ışık da siz tutabilirsiniz. Unutmayın, her bir mesaj hayatınızda pozitif bir değişim yaratmak adına bir anahtardır. Ve şimdi harekete geçme zamanı. Eğer bahsetmiş olduğum bu uygulama sizi etkilediyse, bir sonuç aldıysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videonun altındaki yorumlar kısmına aldığınız mesajı yazarak hem kendi yolculuğunuzu bizlerle paylaşın hem de az önce de söylediğim gibi başkalarına ilham olmaktan çekinmeyin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.